Merhaba arkadaşlar, Gönder Yönet'te İhracat 101'e hoş geldiniz. Ben Muzaffer Atar. Bu videoda sizlere Amazon'da satış yapan, Etsy'de satış yapan, Shopify'da satış yapan ya da kısaca e-ticaret ve e-ihracata ilgi duyan herkesin diline pelesenk ettiği belli başlı terimleri, kısaca e-ihracat jargonunu anlatacağım. Daha fazla vakit kaybetmeden buyurun videoya. Arkadaşlar, bu jargonu, bu terimleri neden anlatıyorum? Şunun için anlatıyorum. Eğer siz e-ihracata ilgi duyuyorsanız çok büyük ihtimalle birçok yerde birçok şey izleyip birçok şey okuyorsunuz. Ama bu izleyip okuduğunuz kişilerin ağzından dökülen kelimelerin bir kısmı çok anlam ifade etmiyor olabilir. FBI, FBA, FBM, FBA, ondan sonra CPC, Sponsored Display, Sponsored Product, Sponsored Brands, bunlar ne demek? Bunlar ne anlama geliyor? Bu kelimeler geçtiğinde sizin aklınızda ne canlanması gerekiyor? Buna ilişkin bir video çektim. Bu video özellikle bu işe yeni başlayacak kişilerin fazlasıyla yararına olacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer siz yıllanmış bir Amazon satıcısıysanız ya da ihracat satıcısıysanız eminim bu kelimelerin birçoğunu biliyorsunuzdur. Belki bilmediğiniz birkaç tane denk gelirseniz o da ne mutlu, bir katkı sağlamış olurum. Hemen ilk kelimemize başlayalım. Amazon Seller University, yani Amazon Satıcı Üniversitesi ne demek? Arkadaşlar, eğer Amazon'da satış yapıyorsanız aklınızda binlerce soru vardır ve emin olun bu binlerce sorunun hepsine ilişkin Amazon'un makalelerinde, Amazon Satıcı Üniversitesi'nde yer alan konu anlatımlarında bunlar ele alınmıştır. Eğer siz Amazon'u öğrenmek istiyorsanız, burada satıcı olmak istiyorsanız aklınıza gelebilecek her türlü soruya ilişkin cevabı Amazon Satıcı Üniversitesi'nde ve ilgili yardım makalelerinde bulabilirsiniz. Gelelim ASIN, ASIN ya da bilmiyorum daha başka nasıl okunuyor. Kısaca Amazon Stock Keeping Unit. Ne demek? Amazon'un kataloğunda her bir ürüne Amazon tarafından atanan bir referans diyelim. Amazon'un bunu takip etmesini sağlayan bir referans diyebiliriz ASIN'e. Her ürünün bir ASIN'i vardır arkadaşlar ve ürüne yapılan her türlü yorum bu ASIN özelinde bağlanır. Amazon Amerika'da o ASIN'i satıyorsunuzdur. Aynı ASIN'i gidip Japonya'da da satabilirsiniz. Çünkü tüm ürünlerin ASIN'i pazar yeri fark etmeksizin Amazon'un serverlarında, sunucularında aynı referansla takip edilir.
Bunun yanında bir de SKU denilen bir referans vardır. Bu da satıcının ürüne verdiği referanstır. Açılımı Stock Keeping Unit'tir. Sizin bir ASIN'iniz olabilir ama o ASIN altında birden fazla SKU atamış olabilirsiniz. Bunun birçok sebebi olabilir. Farklı partilerde üretim yapılmış olabilir. Bu her bir üretim partisine ayrı bir SKU atanmış olabilir ve stok kontrolü bunun üzerinden yürüyor olabilir. Kısaca SKU, SKU da bu anlama gelmektedir. Arkadaşlar, videoyu böldüğüm için üzgünüm ama size çok önemli bir ricam olacak. Kanaldaki içeriği yaratmak adına ciddi emek ve zaman harcıyoruz ve bunların tamamının geri dönüşü güzel güzel videolar ve içerikler oluyor. Eğer siz de kanala şimdi abone olup videoyu beğenirseniz bu yönde bize fazlasıyla motivasyon ve şevk vermiş olacaksınız. Umarım video iyi gidiyordur. Daha fazla bekletmeden buyurun videoya geri dönelim. Gelelim FBA, FBA, Fulfillment by Amazon. Bu ne demek? Bu Amazon'da satış yapan satıcıların ekseriyetinin kullandığı bir kargolama modülüdür. Ne demek kargolama modülü? Siz ürünlerinizi toplu bir şekilde Amazon depolarına gönderirsiniz. Biri sizin ürün ilanınızdan alış yaptığında, satın aldığında Amazon sizin adınıza bu ürünü kargolar, iadeleri yönetir. Onun dışında gelen iadeleri stoğunuza geri ekler gibi gibi aslında işin operasyonuna ilişkin her türlü işlemi gördüğü kargolama modülü diyebilirim. Bir de bunun zıt anlamlısı var. FBM yani Fulfillment by Merchant, yani satıcı tarafından siparişin karşılanması modeli. Bu da sipariş geldikçe sizin ürünlerinizi kendinizin kargoladığı iş modeli diyebilirim. Herkesin bildiği üzere aslında FBM gitgide zamanla önemini yitiren bir kargolama modülü oldu. Satıcıların önemli bir çoğunluğu artık sadece FBA kullanıyor. Gelelim PPC. PPC Amazon reklamları ile ilgili bir kavram. Pay per click demek. Pay per click bir reklam modeli diyebilirim. Şöyle ki siz Amazon'da ürünlerinize reklam verdiğinizde Amazon sizden ne zaman para alacak sorusunun cevabı pay per click'tir. Yani siz bir tıklama olduğu sürece para ödersiniz. Satın alma olduğunda değil, tıklama olduğunda, gösterim olduğunda değil, tıklama olduğunda. Amazon reklamlarına ilişkin çok detaylı birçok video var. Eğer siz Amazon reklamlarını yeni giriyorsanız kanalda istifade edebileceğiniz çok değerli, çok uzun, çok detaylı videolar var. Göz atmanızı öneririm. Bunun yanında Amazon reklam ürünlerinden Sponsored Brands yani sponsorlu markalar, Sponsored Products yani sponsorlu ürünler, Sponsored Display yani sponsorlu gösterim alanları diye çevirebileceğim bir takım Amazon reklam ürünleri var. Bunların her biri farklı kampanya çeşitleri. Amazon internet sitesinde farklı yerlerde yayınlanıyor, farklı şekillerde yayınlanıyor, farklı formatlarda yayınlanıyor. Buna ilişkin de bahsettiğim gibi çok detaylı videolar var kanalda. Yine Amazon reklamlarından devam ediyorum. CPC yani Cost Per click. Ne demek? Click başına ödediğiniz ücret demek. Bunda reklamlara burnunuzu sokmaya başladıkça fazlasıyla haşır neşir olacağınız bir mesele. Her Amazon satıcısının rüyası mümkün olduğunca düşük CPC'lerle, cost per click'lerle, tıklama başı maliyetlerle çalışmaktır diyeyim. Bunun yanında bir de impression var reklamlarla ilgili. Impression aslına bakarsanız cost per click kadar önemli bir veri olmayabilir ama bazı şeylere de ışık tutabilir diyeyim. Bu gösterim demektir. Reklamınızın ne kadar gösterildiğini gösterir. Bunun için reklamın gösterilmesi yeterlidir. Birinin tıklaması, satın alması gerekmez. Niye önemli olabilir bu impression verisi? Şu açıdan önemli olabilir. Sizin impressionlarınız çok düşükse demek ki birazcık daha yüksek teklifler vermeniz gerekir ki reklamlarınız daha çok gösterilsin. Çünkü bir reklam gösterilmiyorsa tıklama da almaz. Tıklama almayınca satış da yapmaz. Gelelim daha önemli bir takım reklam terimlerine. ACOS yani ACOS da denilebilir, ACOS da denilebilir. Bilmiyorum, daha farklı şeyler duydum. Acquisition cost, özür dilerim, Advertising cost of sale demek. Yani satışlarınızın ne kadarı reklam. Ne demek bu? Reklamdan siz 100 dolarlık bir satış yaptınız ama o 100 dolarlık satışı yapabilmek için 25 dolarlık reklam verdiniz. Ne demek? ACOS ne oluyor bu durumda? %25 oluyor. Yani kesirin pay kısmına reklam harcamanızı, payda kısmına ise reklamdan dönen satışınızı yazıyorsunuz ve yüzdesel oranını buluyorsunuz. %25. Reklamdan gelen satışınızın %25'i reklam parası olarak gitmiş demek. Bu neden çok önemli bir veri? Çünkü siz eğer reklamdan 100 dolarlık satış yaparken reklama 200 dolar harcıyorsanız bir yerde büyük bir hata yapıyorsunuz demektir. Bu ACOS'un düşük olması, ne kadar düşük o kadar iyi anlamı da çıkabilir. Reklamlarınızın optimize edilmesi, performansının arttırılması anlamında. Bir de bu ACOS'un tersi var. ROAS diye geçer. O da Return on Advertising Spend, yani reklam harcamalarının geri dönüşü demek. Bu biraz önce söylediğim pay payda kesirinin tam tersi, yani ACOS'un tam tersi. Bu sefer paya reklamdan dönen satışı, paydaya ise reklam harcamalarınızı yazıyorsunuz ve aslında ACOS'un tam tersini bulmuş oluyorsunuz. Bir örnekle açıklayayım. Yine aynı örnek olsun. Reklam vermişsiniz. Reklamdan 100 dolarlık satış gelmiş ama siz o satışı yapmak için reklama 25 dolar harcamışsınız. Bu durumda paya 100 dolar, yani reklamdan gelen satışı, Paydaya da reklam bedelinizi yazıyorsunuz. 100 bölü 25 4 çıkıyor. Yani siz 1'e 4 yapmışsınız. Bir reklam vermişsiniz. Bir reklama karşı 4 satış yapmışsınız gibi. Yani ACOS'tan bir fark yok. Tersi kısaca. Gelelim Click Through Rate, CTO, CTO diye de geçer. Bu da arkadaşlar sizin reklamınıza gören kişilerin yüzde kaçı reklama tıkladığı meselesidir. Neden önemli bu metrik? Şu açıdan önemli. Siz eğer 100 kişiye reklam gösteriyor ama bunların 0.01'i reklamınıza tıklıyorsa sizin reklamınızda bir sıkıntı vardır arkadaşlar. İnsanlar reklamınıza tıklamıyorsa ya reklamdaki görseli beğenmiyordur, ya metni beğenmiyordur, ya çok ilgisiz, alakasız yerlerde siz reklamınızı çıkartıyorsunuzdur. Ben şu an şunu diyemem. %1, %2 CTO iyidir, %10 iyidir diyemem. Bu reklam kampanyasına göre çok değişken bir şey. Ama siz internette şöyle bir araştırma yapıp hangi reklam kampanyasında Amazon'da hangi CTO değerleri önemli, güzel değerler, bunları görebilirsiniz. Kısaca bu da reklamınızın ne kadar ilgili reklam alanına hitap ettiğini, ne kadar iyi metin ve görsel açısından performans gösterdiğini gösteren güzel bir metrik arkadaşlar. Gelelim reklamdan çıkalım birazcık. Feedback ve Customer Review kısmına gelelim. Şimdi biliyorsunuz Amazon'da iki farklı derecelendirme sistemi var. Bir, satıcıya yorum yapılan feedback denilen, satıcı geri dönüşü denilen bir konu var. Buna dediğim gibi feedback deniyor. Bir de ürün bazında yapılan yorumlar var. Ürüne yapılan yorumlar var. Buna da customer review deniliyor. Hiç şüphesiz Amazon'a giren alıcılar, müşteriler aratma yaptığında customer review'ları, yıldızları görüyorlar. Halbuki o ürünü satan satıcı için de yapılan bir yorum var. O da feedback, o da satıcının profil sayfasına girildiğinde görülüyor. Ama gelin görün ki bu feedback gitgide önemini yitirmeye başladı. Eskiden FBA değil, FBM iş modelinde kendi kargosunu kendi yapan satıcılarda bu satıcı feedback'i önemli bir metrikti. Çünkü kargoyu iyi yapmış mı, iyi paketlemiş mi gibi konular da işin içerisine giriyordu. Ama zamanla Amazon bunu otomatikleştirdikçe iş birazcık da bu feedback'in önemsiz hale geldiği bir noktaya evrildi diyebilirim. Şimdi biraz daha farklı bir konuya değineceğim. A+ Content. A+ Content arkadaşlar Amazon'da marka sahiplerinin sahip olduğu bir ayrıcalık. Nedir bu ayrıcalık? Ürün sayfasına girdiniz. Her ürün sayfasında bir başlık, bir bullet point denilen ürünü anlatan açıklama kısmı, bir de ürünün görselleri oluyor. Ama gelin görün ki marka sahipleri sayfanın birazcık daha altında görsellerle ve metinlerle zenginleştirilmiş yeni bir ürün açıklama bölümü kurgulayabiliyor. Buna A+ Content deniyor. Mutlaka Google'layın, şöyle bir bakın. A+ Content ürününüzün conversion rate, dönüşüm oranlarını arttıran önemli bir parça aslında, işin önemli bir parçası. Dolayısıyla marka sahibi olmak önem arz ediyor. Nasıl ilk günden marka sahibi olunur? Buna ilişkin kanalda çok iyi bir video var. Marka tescilini 6 ay 1 yıl beklemek zorunda değilsiniz. Amazon IP Accelerator programına dahil olarak markanızı ilk günden Amazon'da tanıtabilirsiniz. Çok önemli bir konu. Ve marka sahibi olmanın yararları burada da bitmiyor. Bir de storefront meselesi var. O da markaya ilişkin mağaza diye çevirebileceğim. Sizin ürününüze tıklayan bir kişinin ürün başlığı altında hemen ufak bir link olur. İlgili ürünün markasının mağazasını ziyaret et şeklinde. İşte o mağazada o ürünün satıldığı, tüm ürünlerin listelendiği, yine görsel ve metin açısından oldukça zengin bir alandır. Bu da marka sahiplerinin ek satış yapabileceği önemli bir alan diyebilirim. Gelelim Account Health kısmına. Arkadaşlar, Account Health aslında Amazon satıcılarının panellerinde bulunan bir sekme. Buradan Amazon hesap sağlığınızı takip edebileceğiniz bir sistem var ve ama hesabınızın kapatılmasını önlemeniz gereken bir takım durumlarda buralara uyarılar düşüyor. Siz bu uyarılara cevap veriyorsunuz. Bazen listelerde sıkıntı oluyor. Bazen marka ihlali gibi durumlar olabiliyor. Buraya düşüyor ve siz onu buradan yönetiyorsunuz diyebilirim. Başka bir terim Voice of the Customer. Bu Amazon'un yakın zaman diyeceğim, yani bir yıl oldu yanılmıyorsam. Sizin ürünlerinize, bu arada buna da panellerinizden ulaşabilirsiniz. Burada kısaca sizin ürününüze gelen satıcı feedback ve customer review'ların bir özeti, bir kargoda yaşanılan sıkıntı mesela buraya bir hata olarak düşüyor ya da müşterinin para iadesi isteyip seçtiği seçenekler buraya hata olarak düşünüyor. Dolayısıyla kendinizi geliştirme adına dikkat edebileceğiniz verilerin olduğu bir panel bu da. Peki Voice of the Customer böyle. Bir de Virtual Bundle diye bir konu var. Bu Amazon'un yine bir yıl kadar öncesinde çıkardığı yeni bir ürün Virtual Bundle'da arkadaşlar siz ürünlerinizi Amazon'da hali hazırda varyasyon olarak değil de ayrı ayrı satılan ürünlerinizi tek bir nasıl diyeyim bundle altında toplayıp bunu ilgili ürünlerin altına ufak bir panel olarak koyabiliyorsunuz. Neye yarıyor? Biri o panelden o bundle'ı satın aldığında Amazon iki ürünü birlikte kargoluyor ve siz aslında bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Birbiriyle ilgili ürünler satıyorsanız bu çok önem arz edebilir. Mesela bardak satıyorsunuz ve bardak altlığı da satıyorsunuz. Hemen bardak ürününüzün altına bir de bardak altlığı ürününüzü bundle olarak bir araya getirip satmaya kalktığınızda bu bardak ürününün satıldığı ürün detay sayfasının hemen altında beliriyor ve müşteriye, buna upsell da denir. Yani yukarı satış mı diyeyim, ne diyeyim şimdi buna. Kısaca cironuzu arttırabileceğiniz önemli bir şey Virtual Bundle. Benim bildiğim kadarıyla Virtual Bundle sadece marka sahiplerinin sahip olduğu bir şey ama yanılıyor olabilirim. Eğer yanılıyorsam lütfen yorumlar kısmına yazın. Bunun yanında ilk başta da belirttiğim marka sahibi olmanın getirdiği başkaca faydalar da var. Burada mesela Brand Analytics ve Brand Referral Bonus denilen konulara değinmek istiyorum. Mesela Brand Analytics sizin ürününüze ilişkin Amazon'da alabileceğiniz en detaylı ve en doğru verilerin sıralandığı bir veri analiz istatistik paneli. Bunu tek tek anlatırsam saatler sürer ama bir göz atın derim. Eğer marka sahibiyseniz Amazon panellerinize bir göz atın. Eğer bilmiyorsanız bunu. Çok önemli, ticaretinize yön verebilecek veriler var orada. Gelelim deal'lara. Amazon'da reklam yapmak yetmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda bir de bir takım promosyonlar yapmak gerekiyor. Deal da bunlardan biri. Aslında Amazon'da birçok deal seçeneği var. İşte 7 günlük deal'lar var, lightning deal dedikleri günün sadece belli bir kısmında çıkan deal'lar var. Neyi kastediyorum deal'larda? Bu Türkiye'deki pazar yerlerinde yer alan günün fırsatı köşesi gibi düşünebilirsiniz. O gün için indirime giren ürünlerin listelendiği özel bir alan. Trafik getirebiliyor, bazen hiçbir işe yaramayabiliyor. Bu da aslında bir takım reklam gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Amazon bu işi bedavaya yapmıyor. Hem indirim yapacaksın diyor hem de bir deal ücreti ödeyeceksin diyor. Buna benzer şekilde yine ücretli bir ürün olan kupon, coupons diye de geçer İngilizce kullanıyorsanız panelinizi. Burada da ürüne belli kuponlar tanımlıyorsunuz ve bu kuponlar ürünün sayfasında ve aratma sayfalarında yeşil bir şekilde ürünün hemen altında yer alıyor ve aslında bir nevi müşterileri, o kuponu gören müşterileri o ürüne tıklamak üzere şevk ediyor diyebilirim. Aa, bu üründe indirim varmış diye insanlar tıklıyor kuponu olduğu için. Güzel bir teknik ama bedava değil. Kupon başına 60 cent ücret alınıyor. Onun dışında bir de tabii ki bir de indirim yapmanız gerekiyor. Mesela 1 dolarlık bir indirim yapıyorsunuz ama size o işin maliyeti 1 dolar artı 60 cent oluyor. Tabii o 1 doların komisyona denk gelen kısmını ödemediğiniz için Yani 1.45 dolar gibi bir maliyet söz konusu diyebilirim böyle bir şey yaptığınızda. Kuponlar da bu şekildeydi. Gelelim Amazon'un belli başlı özel programları. Bunları da sık sık duyabilirsiniz. Mesela MCF, MCF diye bir program var Amazon'un. Buna Multi-Channel Fulfillment da deniyor. Ne işe yarıyor? Bu Amazon FBA'ye gönderdiğiniz ürünleri farklı kanallardan da satabilirsiniz. Ve Amazon diyor ki sen farklı kanaldan satış yaptığında ben hala bu işin kargosunu üstlenmeye talibim. MCF panellerine gir, ürünü seç, gideceği adresi seç, ben sana bir fiyat çıkaracağım. Çok yüksek değil bu fiyatlar. Tabii ki FBA ücretlerinden çok daha yüksek ama özellikle ikili üçlü ürün alımlarında çok daha uygun fiyatlara gelebiliyor. Bu MCF ücretini ödeyerek siz hiç Türkiye'den bir kargo işiyle uğraşmak zorunda kalmadan pekala işinizi görebiliyorsunuz diyebilirim. Bunun yanında yine marka sahiplerinin yararlanabileceği Transparency diye bir program var. Transparency programı aslında çakma ürünlerin önüne geçilmek üzere Amazon'un yarattığı bir program. Ne işe yarıyor bu Transparency? Siz marka sahibisiniz ama ürünlerinizin sahteleri bir şekilde belli satıcılarla yine Amazon'da satılmaya devam edebilir. Tabii siz şikayet edersiniz, Amazon kaldırır, o satıcıları engeller, hesaplarını kapatır. O ayrı bir mevzu ama o olana kadar siz zarar görebilirsiniz. Birkaç ay satış yapabilir o satıcı. Bu zararı görmemeniz adına Transparency diye bir program var. Bu program kısaca her bir ürününüze uygulanabilir özel bir barkod üretiyor. Bu barkod benzersiz bir barkod ve siz bunu ürününüze uyguladığınızda ve Amazon'un deposuna bu ürünü gönderdiğinizde Amazon her depoya gelen o ürün için o barkodu arıyor ve o barkod olmayan ürünleri deposuna almıyor. Ne oluyor günün sonunda? Sizin ürününüzün çakmasını satanlar ellerinde bu barkod olmadığı için bu barkodsuz ürünlerin depoya gitmesi durumunda bu ürünleri depodan içeri almıyor arkadaşlar. Transparency bu işe yarıyor. Açıkçası benim marka tescili olan ürünlerimin neredeyse hiçbirinde başka bir satıcı satış yapacağım diye ürüne girmediği için ben Transparency programından uzak durdum şu ana kadar. Çünkü bedava bir program da değil. Fiyatı sürekli değişiyor, kampanya yapıyorlar ama kaba taslak en son bıraktığımda 30 ila 50 sent civarı bir ücreti vardı etiket başına. Tabi bir de bu işin operasyonu var. O etiketleri tek tek ürüne uygulamanız gerekiyor. Dolayısıyla hani çok tercih edilmeye de bilir ama önemli bir program. Kullanabilirsiniz. Ama çok daha önemli bir program var ki marka sahiplerinin çok işine gelen programın adı Vine. Vine'da arkadaşlar sizin yeni çıkardığınız yorumu olmayan ürünlere çok kısa sürede 30 tane yorum getirebilecek bir program. Kısaca siz 30 tane ürünü Amazon üzerinden giveaway yapıyorsunuz. Siz tek tek belirlemiyorsunuz alıcıları. Bu Vine programına dahil ettiğiniz ürünleri Amazon Vine programına dahil olan alıcılara birer tane dağıtıyor ve onlardan yorum yapmasını istiyor. Genelde uygulamada bu 1-2 ay içerisinde sıfırdan başlayan bir ürüne bir anda 30 yorumlu hale getiriyor ki 30 yorum önemli bir baraj arkadaşlar. Neden? Çünkü o yorum civarında iyi yorumlarınız varsa artık satışlar hızlanmaya başlıyor diyebilirim. Dolayısıyla Vine olmazsa olmaz bir program. Hatırlayamıyorum ama daha önceki videolarda da detaylı bir şekilde ele aldım gibi bir anımsama oldu bende. Mutlaka kullanın, gözünüz kapalı kullanın. Vine programı çok önemli. Umarım yararlı bir video olmuştur. Atladığım, eksik gördüğünüz ya da bilmenizi istediğiniz daha başka terimler varsa lütfen yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.